Bakın, sizleri alıp nerelere götüreceğim. Hayallerinizi, duygularınızı şöyle bir harmanlayıp zirveye çıkaracağım. Kulağınızın değil, kalbinizin gönül telini çınlatacağım. Eğer sürçülisan edersem affınıza sığınıyorum. O engin hoşgörünüzü. Senden ayrılmak değil de ne zoruma gidiyor biliyor musun? Benden sonra lanet olası elini kim tutacak, kim saracak, kim sevecek seni? Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Senden ayrılmak değil de öpüp koklayamadığım, kıyamadığım o saçlarını kim elleyecek? Benim zoruma ne gidiyor biliyor musun? Senden ayrılmak değil de sana doya doya seni seviyorum diyemedim ya. Sana kim seviyorum diyecek. Benim zoruma bu gidiyor. Kim tutabilir sen elini? Kim sarabilir sen boşlukta olan yerine? Aklıma geliyor. İlk tanıştığımız gün geliyor. Hatırlıyor musun? İlk seni seviyorum dediğini, ilk sen deniz gözlümsün dediğini hatırlıyor musun? Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Zamanı geçmişe döndüremiyorum ya. Zamanı geri çeviremiyorum ya. Yanıyor yüreğim, yanıyor. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Sana dünyaları verdim, dünyaları yıktım. Sana var ya ömrümü verdim. Anlamadın, anlayamadın ya beni. Ne Allah'a ne kadere isyan ettim şimdiye kadar. Ne sana ne sana olan sevgime söz geçirdim. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Ağlarken beni görmeliydin. Senin için defalarca kendimi yıprattığımı, senin için var ya canımı tek kalemde vereceğimi anlayamadın ya. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Seninle bir yatakta sana sarılıp doya doya öpmeyi, sana seni seviyorum demeyi, sana canımsın diye inlemeyi söyleyemedim ya. Ne olur bir kez, yahu bir kez gururunu ayaklar altına alsaydın, bir kezcik bana inansaydın. Sen aşkta gurur bilmezdin, sen sever, sen bana kıyamazdın. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Bana canım demeni özledim. Bana senin için ölürüm demeni özledim. Bana var ya kızarken bile o bakışlarını özledim. Bana ninniler anlatmanı, bana ninni söylemeni özledim.
Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Hatırlıyor musun? Bir gün bana ne demiştin? Senin için dünyaları yıkarım. Senin için dağları delerim. Sen iste annemi babamı saymaz yine gelirim demiştin. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Sen gelemedin ya, sen benim olamadın ya, sen canını canana veremedin ya. Yanıyor yüreğim kara kız, yanıyor. Sen benim olamadın ya. Ne zoruma gidiyor sen biliyor musun? Bak, zaman ne çabuk geçiyor. Ne sen varsın ne de ben. Zaman var ya öyle bir geçiyor ki zoruma gidiyor. Seni unutamadım. Sen Allah'a da mı inanmıyorsun? Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Seni çok özledim. Seni seviyorum diyemedim ya. Zoruma gidiyor. Yanıyorum. Zoruma gidiyor. Yanıyorum.